Kristal bu hafta için belirlediğimiz şablon durumunda yedi elli bölgesi üzerinde haftayı tamamlamış oldu ve bu bölgede yedi elli üzerinde kapanışları başlattığı için bir sonraki hedef bölgemiz olan ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı sekiz yetmiş beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumunu da gerçekleştirme ihtimalini çoğaltmış oldu. sekiz yetmiş beş üzerine çıkışlardan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinin geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası dokuz altmış beş ve kanal bölgemizin üst noktası on iki bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarında gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında altı altmış beş bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve artık bu bölge en önemli destek noktası olarak gözüküyor. Altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek. Fakat altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz, şablon bölgemizin alt noktası ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan beş yetmiş beş bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Penguen'de on yakın hedef bölgemize yaklaştığı esnada sert bir şekilde geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da kesin stop bölgemiz olan sekiz otuz bölgesinde tutunmayı sağladıktan sonra tekrar bir tepkisel hareket oluşturarak öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz sekiz yetmiş ve ara direnç bölgesi üzerinde haftayı kapatmış dokuz kırk bölgesi ve başlatmış olduğu bu tepkisel hareketi tekrar yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası olan on bölgesine kadar devam ettirerek üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan on yetmiş beş bölgesine kadar devam edici yükseliş durumunu gerçekleştirebilir. Şayet on bölgesi üzerinde çıkışlar oluşturmadan geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılırsak tepkisel harekette üzerinde kapanış yaptığı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi dokuz on beş bölgesi en yakın ara destek bölgesi.
Bu bölge altına tekrar geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz sekiz yetmiş ve artık sekiz yetmiş bölgesi en önemli destek noktası. Altına geçiş ve kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet sekiz yetmiş bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgesi olarak tekrar başlatmış olduğu tepkisel hareket bölgesinde sekiz otuzu takip ediyoruz. Bu bölge altına geçişlerden sonra ara destek bölgesi sekiz bölgesi ve bu bölge en önemli destek noktası test etmiş olduğu gördüğünüz gibi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya tepkisel hareketleri tekrar devam ettirme ihtimalini sürdürecektir. Fakat altına geçiş ve kapanış durumları oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası olan yedi elli bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. Petun yapmış olduğu tepkisel harekette yakın hedef bölgemiz olan on bölgesinde haftayı tamamlamış ve bu bölge üzerindeki kapanışlarla şablon bölgemizin ara direnç bölgesi on yirmiye de yaklaşarak bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesi ikinci bölgesinde yükseliş durumlarını devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası on bir ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası on iki bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalinde çoğaltmış oldu. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi ara destek olarak dokuz altmış ve daha sonra da dokuz otuz beş bölgesi var. Bu bölgeler altına geçişler devam ederse sekiz seksen beş bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz ve sekiz otuz bölgesinde de kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktamız var. Bu bölgenin altına geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa geri çekilme güç kazanma durumunun yapmış olduğu dip bölge olan yedi elli bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Pinsu başlatmış olduğu tepkisel harekette test etmiş olduğu hedef bölgemiz olan altı altmış beş üzerinde haftayı kapatarak bir sonraki hedef bölgemiz olan yedi on beş bölgesine de yaklaştığını görüyoruz ve o bölgeyi de test ederek yukarıya yükselişlerin kanal bölgemizin üst noktası olan yedi elli bölgesine kadar da devam etme ihtimalini çoğaltmış oldu. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın ara destek bölgesi altı kırk beş ve altı on beş bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ederim. Bu bölgeler altına düşüşler ve geri çekilme durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Ve altı on beş bölgesinden sonra ara destek bölgesi beş doksan bölgesi, bu bölgeyi kesin stop bölgesi olarak da takip edebiliriz. Veya bu bölge altına geçişler oluşursa en önemli destek bölgemiz şablon bölgemizin alt destek noktası olan beş elli beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edebiliriz. Tatgıda kısa tepkisi hareketler oluşturmuş ve ara direnç yükseliş kanal bölgesi üzerinde haftayı tamamlayabilmiş on yetmiş ve bu bölge üzerinde kapanışları devam ettirerek yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu sürdürüp şablon bölgemizin üst noktası on iki altmış beş ve hedef bölgemiz olan on üç bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan on üç yetmiş beş bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi on bir ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan kesin stop bölgemiz on yirmi beş olarak takip etmeye devam edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz on bir bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Tukaş kısa tepkisi hareketler oluştursa da yatay bir süreçte haftayı tamamlamış ve yapacağı tepkisi hareketlerde yakın hedef bölgemiz üç bölgesi üzerine yükselişleri sürdürebilirse kanal bölgemizin üst noktası olan üç elli bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olan iki altmış bölgesi ara destek bölgesi olarak takip ediyoruz. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun yarı yarıya stop bölgemiz iki otuz bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Fakat iki otuz bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin tepkisel olarak devam etme ihtimali sürecektir. Ve ara direnç yükseliş kanal bölgesi ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı iki seksen beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. iki otuz bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişlerle karşılaşırsa kesin stop bölgemiz, şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki sıfır yedi bölgesine kadar geri çekilme ihtimalleri oluşturur ki bu bölge altına geçişler devam ederse geri çekilmenin kanal desteği ve kısada yapmış olduğu en önemli dip bölgesi olan bir seksen beş bölgesine kadar da devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden iki sıfır yedi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip alt destek bölgelerinden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.